Hem Kulduran üstadımızı yad etmiş olduk.
Teşekkür ederim.
Hem de Hasan Erdoğan abimizin türküsünü okumuş oldun.
Mekanı cennet olsun.
Hasan abinin de ellerinden öpüyorum.
Selam olsun, ellerinden öpüyorum.
Onu da sağlık, sıhhat diliyorum.
Zaten son zamanlarda da mekanı cennet olsun. Çok güzel eserler yazardı Turan amca.
Son zamanlarda değil, hep güzel yazıyordu da.
Hep güzel yazıyordu.
Ustalaştı iyice diyorsun.
Usta yani mekanı cennet olsun gerçekten.
Belli bir olgunluk döneminden sonra. Ama çok güzel bir insandı. Bilmiyorum Onur, sen Kulduran'la tanışmadın galiba. Çok böyle derviş gibi yaşayan, güzel de çalıp söylerdi böyle ama kalemi çok ustaca, çok ustacaydı. Zaten kaç ay oldu vefat edeli?
10 Mart'ta Metin abi.
Bir yıl oldu. Yıl olmadı daha.
Bir yıl
Tam pandeminin olduğu dönemdi.
Pandemiden bir hafta önce.
Evet, sırlama erkanına katıldık orada, hatta türküler söyledik arkadaşlarla, türkülerle gönderdik, yolcu ettik.
Türküler Ben de zaten Malatya'ya gitmiştim beraber.
Evet, vasiyete de öyleydi zaten. Sen orada mıydın o bilmiyorum.
Oradaydım. Otobüste de zaten memlekete, zaten aynı köylüyüz biz Turan amcayla.
Güzel adamdı ya, çok güzel adamdı.
Veysel abla çiçek göndermişti zaten, çiçeği de ben taşıyarak götürdüm.
Soyadım Karaman'dan.
Her seferinde bize destek oldu. Güzel insanlar geldi ya.
Üniversite öğrencisiyim.
Güzel insanları tanıdık.
Şoförlük bizde baba mesleği.
Ya türkü söyleyen insanların, türkü üreten insanların gerçekten yürekleri güzel yani.
Çocukluktan geldik. Mavinlik yapıyoruz.
Ben yüreklerini seviyorum.
Evet abimlere direksiyona geçtik.
Çünkü kolay kolay yüreği kötü insanlar türkü üretemez.
Bu yeni tane dolmuşu.
Türküyü herkes söyleyebilir.
20'den bir kişi buyurun.
Sesi güzel olan şunu yapalım. Herkes söyleyebilir ama üretmek başka bir şey.
İşte eski 2011 model.
Gerçekten öyle üretmek.
Değiştirdik, jest artı aldık. Bizde fazla duraktan durağa değil yani.
Kulduran üstadlarımız gerçekten dervişhane ve biraz şeyden geçmişti aslında.
Her an her yerde durup kalkılıyor. Jest artı da yani bu pratikliği çok iyi.
Dünya varından, dünya nimetlerinde de çok gözü olan birisi değildi.
Şu an jest artı hem yakıt olsun hem içinin genişliği olsun.
Olsaydı Aşık Veysel gözleri diyor ki eğer gözlerim görmüş olsaydı sizin gibi toprağın üzerinden geçerdim.
Yani her türlü güzel artısı var ya jest artının. Koltuk sayısı yolcu alıyorsun. Ayakta da 3-4 tane yolcu alınca yolcu binmiyor.
Toprağı tanıyamazdım diyor. Yani nasıl derin bir felsefe var aslında.
Bu sefer şoför strese giriyor yolcu binmeyince.
Tabii onlar çünkü Veysel Baba gibi aşıkların hepsi zaten gönül gözüyle görürler.
İster istemez çalışamıyor ama jest artıda basamak yani taban yere yakın bir kişilik bir yer olsa ayakta direkt yolcu biniyor.
Yani diğerlerinin gözleri belki açık olabilir. Her rengi her şeyi ayırt edebilirler ama zaten eserler ve bu tip şeyler, ürünler, sanatsal ürünler şey olarak gönül gözüyle yapılır.
Ya arka bağımsız olduğu zaman yani yolcu istediğin kadar atabilirsin. Fazla yüklemiyor, amortisörler kuvvetli. Diğer arabalarda kablolu, düğmeli, makineli şeyler vardı.
Tabii şimdi o yüzden yapamıyoruz. Dijital gözlerle bakıyoruz <laughs> artık
Bunda öyle bir şey yok. Logar kapağı gibi direkt yol tarafı
Turgay şimdi diyor ki
maalesef.
atıyorsun.
dijitaller nasıl oldu?
Engelli kardeşini rahat bir şekilde
Kaç milyon tıklama oldu? Bizim Turgay öyle bakıyor değil mi şimdi?
Turgay evet öyle bakıyor.
araca biniyor. Diğer arabalar yeri geliyor 6 ayda bir baskı değiştiriyor.
Paraları sayıyor patron dermiş.
O kadar da değil ya şimdi.
Sevgili yan olduğu jestlerde
<laughs> Ben biraz
Şaka şaka
çok
toparlayayım.
şaka.
fazla
<laughs>
Ama son zamanlarda Turgay'ın yaptığı her iş patladı.
yani baskı değiştirme olmuyor. Manevrası çok güzel.
Ben de şaşırdım
Yani
Ama Turgay güzel
yani.
olduğun yerde rahat bir şekilde dönebiliyorsun.
türküler buluyor, güzel projeler düşünüyor.
Gerçekten güzel projeler düşünüyor.
Yani 3-3 defa bastın
Hocam çok da çalışkan.
Proje adamı
arda
Çok çok vallahi.
yani.
selam tarzı.
Çalışkan.
Yolcuya geliyor musun?
İnşallah herkesin gönlüne göre versin. Turgay'ın da gönlüne göre versin her şeyi.
Amin.
Böyle kendini sanki böyle güvende hissediyorum gibi bir duygusu da var.
Birkaç mesaj okumuşsun. Çok beğenmişler okumanı.
Ücretini verirseniz.
İyi kardeşim, görüş
<laughs>
Çıkışta takdim edeceğiz.
hayatın iyi. Yani dolmuş hızlı atıyorsan
Gözlüğünü de almış gibi.
Aa diye ses geldi rejiden, duydum.
yani DR, DP değil.
Biraz, biraz serin.
Yani jest artı, jest alacaksın.
Metin hocam tabii. Tabii.
Ben seri okuyorum abi.
Yok istiyorlar az oldu.
Merak etme. Metin Hocam iyi akşamlar. Konuklarınıza da iyi akşamlar. Sıradaki türkü Yıldız TV çalışanlara, dinleyicilere gelsin. Tokat Yağmurlu Köyü'nden Kadir Özden. Ehlidem, bir sonraki mesaj Ehlidem olanlara selam olsun. Onur Şan'dan annem Nazile Akgül için Zeynep'im türküsünü okursa mutlu olurum. Metin Bey sizden de babam Nadi için Açma Zülüflerin Yer Yer türküsünü istiyorum, okursanız memnun olurum. İyi yayınlar, hayırlı akşamlar. Arkadaşım Sinan Yılmaz için de hastaneden bu akşam taburcu oldu. Gönül çalamazsan aşkın sazını okur musunuz demiş. Bayağı uzun bir paragraf yazmış. <clears throat> İyi akşamlar. Ben Ankara'dan Ali Deniz Hanım'dan Hüseyin türküsünü.
Boncuk Sinekleri kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere kullanmış olduğum araç olan Taysan
Ankara'dan Ali Deniz Hanım'dan Hüseyin'ik türküsünü rica ediyorum.
Ali Deniz Hanım'dan.
Jest'in inceleme videosunu çekeceğim.
Ankara'dan Ali.
Bu inceleme
Ankara'dan Ali.
Deniz Hanım'dan Ali.
Ankara'dan Ali virgül.
videosu standart inceleme videolarından biraz farklı olacak.
Evet.
Lütfen noktalama virgül.
Gakkoş Ahmet'e armağan ediyorum. İyi yayınlar Metin Bey. Sıradaki türküyü Bozağa köyüne armağan ediyorum.
Selam olsun bizden de.
Frankfurt'tan Osman Koparan'dan selamlar. Frankfurt'tan Osman Koparan'dan selamlar. Peki Mesut Salman virgülü siz artık ayarlayın nereye koyacaksanız. Mesut Salman Bey'den bir selvi güzele mail bağladım diyorum, okursanız sevinirim demiş. Merhaba, ben Hasan Turan, Çorum Mecitözü Hisarkavak köyünde yaşayan çok sevdiğim İsmet amcama gelsin. Mervan'ın
Mervan
Lülü der eseriniz emeklerinize sağlık, sizleri çok seviyoruz demiş.
Orkun ama bak kamera çekti senin gülüşünü. Bak abin akşam onları izlerse seni mahvetti. Ona göre.
Ne o?
Yok bir şey.
<laughs>
<laughs> Senin virgülü.
Pek bir güldü de.
Selamlar. İyi yayınlar. Sıradaki eser Sivas 4 Eylül köyüne gelsin demişler.
Sivas'ta 4 Eylül köyü var mı Sivas'ta demek?
Teşekkürler. Bilmiyorum, belki meydanın oradır.
Ha, meydan.
Mahalle.
Mahalle. 4 Eylül mahallesi ha.
4 Eylül mahallesi.
Köy diyor da.
Evet Metin Bey iyi akşamlar.
Sivaslar çokmuş, gördün mü?
İncesu <laughs> ailesi olarak sizlerden Mavi Yelek Mor Düğme türküsünü istiyoruz. Teşekkürler. Erzurum'dan selamlar. İyi akşamlar dilerim demiş bir başka mesaj Almanya'dan. Bugün bütün güzel canlar Yıldız TV'ye hoş gelmişler. Yolunuz açık olsun demiş.
Olsun.
Teşekkürler. Bir diğer mesaj, iyi akşamlar Yıldız TV. Mesut Bey'den Yeşil Ördek gibi daldım göllere türküsünü istiyorum. Başarılar diliyorum. İyi akşamlar. Bir sonraki mesaj dostlar, iyi akşamlar ve başarılar. Dersim 4 Dağ içinde eserini söylerseniz memnun olurum. Dersim'de Ediz demiş. Bir diğer mesaj ise Metin abi. Ben Elazığ merkezden Mehmet Santur.
Sevdi bu işi.
Evet. Onur Şan'dan Elazığ yöresine ait bir türkü istiyorum. Efendim demin sınav olduğumuz türkü Elazığ türküsü. <laughs> Efendim? Ha, oraya evet. Efendim.
Evet ben demiştim Elazığ türküsü. Bak ben kazandım.
<laughs> Bak kaldığım yeri unuttum şimdi.
Belirtmek için beğeniye basıyorum.
Metin abi yövmiyemden basacak.
Onun dışında Volkan Bey'den yazıyorum ki sizlerin değerlendirmesini not alan arkadaşlar paylaşabilir mi demiş etikete.
Sıradaki <laughs> ezgiyi Ankara Çubuk itfaiyesinde bugün nöbetçi ateş savaşçılarına gelsin iyi yayınlar. Ateş savaşçısı Ali İhsan Aktaş.
Dolayısıyla sizlerin değerlendirmesini not alan arkadaşlar paylaşabilir mi demiş etikete.
Selam olsun buradan da. Onur Şan'dan Yana Yana Kül Olalım sevdiğim türküsü tüm dostlarına gelsin.
Dolayısıyla etiketi sizler de aslında takip edip hepinize yardımcı olursanız
İyi yayınlar demiş.
vallahi çok güzel olur. Bizim de işimiz kolaylaşır.
Merhaba, iyi akşamlar. Konuklarınız birbirinden güzel, selamlar. Güzel yayın Pendik'ten Ali Acar. Onur Şan hoş geldin. Güzel bir türkü istiyorum. Malatya Abbas demiş.
Hayırlı akşamlar Metin Bey. Sıradaki herhangi bir deyişi tüm gurbetteki canlara gelsin. Programınızı zevkle izliyoruz. Başarılar tüm konuklarımıza selamlar. Aleyküm selamlar. İyi akşamlar İstanbul Bahçeli Evler'den bir ay doğar ilk akşamdan geceden eserini söyler misiniz? Severek izliyorum demiş. Malatya olunca bu tarafa bakıyorum. <clears throat> Ben İzmir'den Suat Karademir. Ailesine Mesut Salman Bey'den saçlarını yola yola eserini istiyorum demiş.
Okuduk onu.
Onu okuduk gönderdik efendim. Afiyet olsun. Merhaba, iyi akşamlar hocalarım. Biraz önce müzik yapımına, türkülere gönül verenlere güzel bir sesleniş yaptı. Çok teşekkür ederim ve ben de amatör bir bağlama çalanım biriyim demek istemiş. Bağlama çalan hocalarımızı biraz daha izleme şansımız olabilir mi acaba demiş. Selam, hayırlı akşamlar, kolay gelsin, başarılar diliyorum programınızda. Deniz Toprak'tan Bilmeden Oldu eserini bekliyorum demiş.
Hmm.
Lütfen Muharrem Korkmaz'a gelsin. Teşekkürler. Ben Fatih Bayram Çekirge. Bu sayfadan son 3 mesajı okuyorum.
Evet, o sayfayı bitirelim.
İyi akşamlar Metin Bey. Ben Ümraniye'den Bayramlar Sarıgül, Mesut Salman'dan bir Arguvan türküsü istiyorum demiş. İyi yayınlar sevgili kardeşim, Mesut Salman'dan bir türkü istiyorum. Başarılar Sinan Sağlam. Ben Bulgaristan'dan herkese selam. Oğlum İstanbul'da selam. Oğluma Tekirdağ'dan Hasan Genç abime selamlar. Ben Mehmet Genç, bir türkü Deniz Toprak'tan istiyoruz demişler.
Teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Bulgaristan'dan da dostlarımız izliyor. Yani dünyanın her tarafından izliyor. Geçen hafta, önceki hafta mı? Geçen hafta Amerika'dan da bizim Houston'dan Şevki abi mesaj atmıştı. Şevki Dinçal. Şevki abi mesajını sonra gördüm. Sevgilerimi iletiyorum buradan Amerika'ya. Amerika'daki tüm dostlara sevgilerimi iletiyorum.
Ne güzel. Dünyanın dört bir tarafına selam olsun o zaman.
Her taraftan izleniyor yani. Tabii orada şu anda zannediyorum saat herhalde öğlen 2-3 falan galiba. Onlar öğlen seyrediyorlar çalışmayanlar. Şimdi onlar da şimdi merak ediyor. Deniz Toprak bize ne gönderecek şimdi?
Ben de bir Erzincan türküsü okuyayım. Yarim senden ayrılalı hayli zaman oldu.
Tabii. Oo.
Yavuz Top hocamızın eseri.
Derlemiş, evet.
Yarim senden ayrılalı hayli zaman oldu, gel gel bak gözümden akan yaşa abur revan oldu gel gel, oldu gel gel. Bak gözümden akan yaşa, abu revan oldu gel gel. Haram oldu yiyip içmek, işim figan oldu gel gel. Kul aşık ver varmaya, halinden haber sormaya, yetiş namazım kılmaya, seni seven öldü gel gel, öldü gel gel. Yetiş namazım kılmaya, seni seven öldü gel gel.
Bu da oktav yarım.
Yetiş namazım kılmaya, seni seven
Koyuyor yalnız ya. Çok koyuyor yalnız.
Öldü gel.
Yüreğine, diline sağlık sevgili Deniz. Bu eser Yavuz Hoca'nın tabi derlemesi, kaynak kişi Aşık Daimi. Aşık Daimi olarak geçiyor ama bu eserle ilgili tabi Yavuz Hoca'nın bestesinde olduğu söyleniyor. O dönem besteler geçmediği için Daimi Baba güya okuyup vermiş gibisinden de bir şey var. Doğruluğunu şeyini bilmiyorum ama Kulu Aşık diye yazmıştı.
Mahlasında da Kulu Aşık.
Yani kesin demiyorum ama Yavuz Hoca ile aslında bu konuyu bir görüşmem lazım. Yavuz Hoca'nın söz müzik olduğunu söylüyorlar. O dönem besteler geçmediği için Aşık Daimi okumuş vermiş gibi kaynak kişi kaydetmişler diyor da onu Yavuz Hoca ile bir görüşmem lazım.
Biraz karışık durumlar.
Onu bir sorayım bakayım. Doğru mu yoksa Kulu Aşık diye birisi gerçekten var mı? Onu bilmiyorum. Bu dedikoduyu da burada dile getirmiş olalım.
Dile getirmiş oldun, evet.
Aramızda. <laughs> Evet, aramızda kalsın.
Aramızda. Ben de sırrım bende.
Kısa bir aramız var. Kısa bir aradan sonra tekrar birlikteyiz.
Hain Özer ya. Bunu da iç dış komple göreceğiz. A'dan Z'ye ne varsa her şey sıfırlanacak. Diğer Honda gibi ya da bir gibi, RDT gibi, BMW gibi. Yani ne yaptıysak buna da gereken ne varsa gerekeni yaptık ama bu da sadece Honda gibi sadece böyle iç dış muayenesi, LPG'si, motoru, yürür aksamı, altı, kolivuru, boyası, jantı, şudur, deli geçirmesi, her şeyi yapacağız. Arkadaşlar bu araba çok ama yani çekerken ben yine arabayı çekmediğimden kullanıyorum. Sanki ben sadece 15 zamanımızı aldı. Bunu da iç dış komple göreceğiz. A'dan Z'ye ne varsa her şey sıfırlanacak. Diğer Honda gibi ya da bir
İnsan kısım kısım yar yar yer damar damar. İnsan kısım kısım yar yar yer damar damar. Kaşların lameli, gözlerin kamer,
Ben olmadan çekmem ya ben. Ya ben bu arabaya elimi arkadaşlar selamünaleyküm.
gözlerin kamer. İnce bel üstüne yar yar yakışır kemer, yakışır beline canım, sar beni. İnce bel üstüne yar yar yakışır kemer,
Yani seneler oldu, oluyor değil ama rüzgarlı bir havadayız.
yakışır beline canım, sar beni beni.
Ondan böyle açacağım yani daha rahat tutun diye. Bu seferki arabamız 2001 model 1.6 Peugeot 206 dizel yani modeline benziyor. Yani herhalde tahmin ediyorum ikinci sahibi olması lazım. Çünkü 10 senedir falan aynı abi bir araba. Bursa'dan aldım arabayı. Biraz işleri var. Yani hiçbir yeri boyasız ama boyaları her yerinde boya istiyor. Biraz modifiyeli olmuş yani. Arabamız Baba kaç güzel.
Değişmiş donunu canan olmuş yüreği. Değişmiş donunu canan olmuş yüreği. Şahine benziyor gözlerin rengi, gözlerin rengi. Sen bir avcı ol da yar yar, ben olam geyik. Doldur tüfeğini canım, vur beni beni. Sen bir avcı ol da yar yar, ben de olam geyik. Doldur tüfeğini canım, sar beni beni. Doldur tüfeğini canım, vur beni beni.
Yüreğine sağlık.
Eyvallah.
Onur.
Teşekkür ederim.
İnsan kısım kısım yer damar damar. Vallahi hakikaten de öyle yani. İnsan farklı farklı yerin şekillerde farklı farklı <laughs> tabii oradan buraya bağlantı kuracağım. Nasıl kuracaktım ben orada Onur?
İnsan kısım kısım, yer damar damar. O yüzden öyle mi?
Ben bir şey söyleyecektim, unuttum yani. Ne diyecektim?
Hani
Ya biriye bağlayacaktım da. Sen okurken.
ben bağlayayım diye
Ben de işi kurtar diyorum sen.
<laughs> işte yapacağım da. <laughs>
<laughs>
Şöyle insan kısım kısım, yer damar damar hakikaten.
Deprem de o yüzden oluyor.
Çok çok zengin, çok zengin bir kültürümüz var. Yer nasıl damar damarsa insanlarımız da öyle kısım kısım.
Yer katmanları farklı farklı jeolojik yapısı var.
Bir aradayız, bir aradayız, hep beraberiz, el eleyiz. Ama insanlar da kısım kısım
Sen de beni kurtaramadın.
birbirimize saygı sevgi çerçevesinde bir dünya için
Hayır.
Şey böyle muhteşem bir araba olacak.
insan kısım kısım dediğimizde rengimizi ve zenginliğimizi anlayarak idrak etmeye çalışıyoruz.
Yani benim bir lafım var ya, siz şimdi bu arabayı beğenmediniz ama sonra
Heh, güzel yere geldim.
yani benim bir lafım var ya, siz
Farklılıklarımızı zenginlik olarak görüp
Evet.
şimdi bu arabayı beğenmediniz ama sonra hastası olacaksınız.
birbirimizi olduğumuz gibi kabulleneceğiz. Geçen hafta da bunun şeyi çok oldu.
O lafımı da bu arabada geçen.
Yani Herkes kendisi gibi yapmaya çalışmayacak birini.
Bu arabayı beğenmediniz ama sonra hastası olacaksınız.
Yani sen benim gibi olmaya ben seni zorlamayacağım.
Benim bir lafım var ya, siz şimdi bu arabayı beğenmediniz ama sonra hastası olacaksınız.
Sen de beni zorlamayacaksın benim gibi ol. Deniz'e farklı. Mesela Deniz aramızda tek Siirtli, yazık şimdi.
O lafım da bu arabada geçerli olacağına inanıyorum.
Ona gel Sivaslı gibi davran demem doğru olmaz.
<laughs>
Değil mi?
Aa, Siirtli hemşerilerime de Kurtalan'a evet.
Ya bugün yetim kaldın sana.
Selamlarımı, sevgilerimi gönderiyorum.
Tabii ki gönül ister ki her soruya yanıt bulabilelim, her
Doğru. Şimdi her insan, ben de böyle bir çiçek bahçesi
Aynen.
soruya mesajımıza karşılık verebilelim ama olmuyor efendim gördüğünüz gibi.
gibi algılıyorum, öyle tasvir ediyorum. Hepimiz farklı renklerde, farklı dokularda, farklı kokularda çiçekleriz.
Ve 5. koşuya geçelim bu naçizane önerinin ardından.
Ben istemem hiçbir dokunun, hiçbir kokunun, hiçbir rengin kaybolmasını,
Şartlı dişilere mahsus bir koşu.
Yok olmasın, evet.
5.
yok olmasını istemem.
koşu 3 ve yukarı yaşlı İngiliz atlarını 1600 metre mesafede çim pistte izleyeceğiz.
Yani aynen farklılıklarımızı bilerek, severek daha da zenginleşiriz, daha da çoğalırız yani.
Bu naçizane önerinin ardından.
Özellikle Anadolu'da çünkü her renkten, her düşünceden, her etnik kimlikten insanlarımız var.
Şartlı dişilere mahsus bir koşu. 5. koşu 3 ve yukarı yaşlı İngiliz atlarını 1600 metre mesafede çim pistte izleyeceğiz.
Bizim aslında zenginliğimiz bu toprakların zenginliği.
Bu koşuda 3 çıkan safkan var. 14 at start alacaktı.
Türkülerimize gelen de bu değil, öyle değil mi?
Bizim Siirt'imiz öyle mesela.
3 numara çıktı, 13 numara çıktı ve
Üç kültür
Tabii sizde Arap
14
yaşanıyor orada.
var,
numarada koştu.
Benim babam Arap
Türk var, Kürt var Siirt'te özellikle.
13 ve 15 numaralı atlar koşuda start almayacak.
kültürüne mensup biri, annem Kürt kültürüne mensup. Biz de her iki kültür arasında
Koşunun favorisi 10
Sen de Türkçe konuşarak Türk kültürüne bağlısın.
Türkçe, Kürtçe, Arapça yani hep onlar konuşuldu evde.
<laughs> Aynen. Ama zenginlik ya.
Tabii büyük bir zenginlik.
Şimdi aslında üç kültürün özelliklerini taşıyorsun sen.
Taşıyorum tabii.
Yani gittiğin her toplumda mesela bu senin insanlarla diyaloğunu ve insanları tanıyabilmeni, sezgileyebilmeni de zenginleştiriyor. Aslında bir insanla gelip mesela Onur'la konuştuğun zaman nerede hemen Onur'un yapısını anlayabilirsin.
Aynen öyle.
Ben Kürtçe konuşurum, gelirsin benim yapımı da anlayabilirsin. Yaptığım espriyi anlayabilirsin. Ufacık bir Kürtçe espriyi anlayabilirsin. Ha, bu burada kızar, buna darılır, bununla alınır falan.
Kesinlikle doğru.
Hep zenginlik aslında, güzel şeyler ya bunlar. Zenginliğimiz güzel. Ben Anadolu'yu çok seviyorum. Ben ülkemi gerçekten çok seviyorum. Yani Kürdüyle, Türküyle, Lazıyla, Çerkeziyle, yani Alevisiyle, Sünnüyse bu topraklar gerçekten kardeşçe yaşanılası topraklar.
Tabii.
Yani bizim Sivas'ımızda işte Alevisi, Sünnüsü mesela 80'den önce özellikle 70'lerde de önce hele tamamıyla kardeş gibi yaşamışlar.
Zamanda yolculuk yapacak, az kaldı. <laughs> Oy. Zamanım çekti gider.
Sonrasında siyasiler özellikle zaten siyasiler girdikçe insanları bölüyorlar böyle işte.
Ben ölmezdim ama. Ben de istiyorum bunu Altan ya.
Amaçları belli zaten.
Kendi yandaşlarını çoğaltmak için, kemikleştirmek için insanların arasına ayrım sokuyorlar.
Ben ölmezdim ama.
O yüzden siyasetçileri bir kenara bırakacağız.
11 numaralı dişilere mahsus bir koşu.
Biz kendi özbenliğimizi, kültürümüzü alıp kardeşçe bir yani siyasi, herkesin siyasi düşüncesi vardır.
5. koşu 3 ve yukarı yaşlı İngiliz atlarını 1600 metre.
Ben soldan bakarım, öbürü sağdan bakar, ne bileyim öbürü ortadan bakar.
Ve 5. koşuya geçelim bu naçizane önerinin ardından.
Ama önemli olan insanca bakmamız, sevgi, gönül gözüyle bakabilmemiz.
Şartlı dişilere mahsus bir koşu. 5. koşu 3 ve yukarı yaşlı İngiliz atlarını 1600 metre
Veysel Baba'nın dediği gibi.
Çok güzel.
Dava insanlık davası diyor Veysel Baba.
mesafede çim pistte izleyeceğiz.
Davamız insanlık davası olmalı.
Ben de istiyorum bunu Altan ya.
Veysel Baba deyince birlik destanı var ya, Allah birdir, peygamber hak, Rabbil
Aynen.
Ölünce mi istiyorsun, yaparak mı istiyorsun?
alemin mutlak, senlik benlik nedir bırak,
İkisini de izliyorum. Ölünce kesin
Var var abi.
söyleyeyim geldi sırası diye başlayan.
izlemem lazım.
Aynen.
Bize anlatıyor hakikaten.
Yani onu zaten okuyanlar yani gerçekten bilerek okusalar ne demek istediğini çok iyi anlayabilseler zaten.
Ben olsam kesin yapardım. Kesin yapardım.
Kürdü, Türk'ü ne Çerkezi hep Adem'in oğlu kızı, beraberce şehit gazi yanlış var mı ve neresi?
Bana ne?
Kur'an'a bak, İncil'e bak, dört kitabın dördü de hak. Hakir görüp ırk ayırmak hakikatta yüz karası diyor.
Devamını merak edenler <laughs> Birlik Destanı diye Aşık Veysel.
Veysel sapma sağa sola, Veysel sapma sağa sola, Allah'tan birlik dile, ikilikten gelir
Birlik destanı.
Gelir bela, dava insanlık davası.
bela, dava insanlık davası.
Ne güzel. Daha üstüne
Evet, davamız insanlık davası dostlar. Biz ne olursak olalım, hangi kimlikten, hangi kişilikten, hangi etnik kökenden, hangi dini kökenden, hangi mezhepten olursak olalım. Önce insansak zaten öbürleri hepsi geri planda kalır. Biz insanlığımızı ön plana alacağız. Bu arada bu programımızın tekrarı gece 12.30'da tekrar var. Yani sondan yakalayanlar falan onu bilsinler. Tekrar 12.30'da olacak. Ben Sivas'tan gelmişken aklıma bir Sivas türküsü geldi.
Tamam.
Bakalım ne, ben de herkesin Sivas'tan özellikle çok sevdiği bir türkü.
Çok da iyi olur.
Ben de hiçbir programda da okumadım. Ha bir de bir SMA hastası bir çocuğumuz varmış. Onunla ilgili bir yardım şeyimiz var. Alt bant KJ'de geçecek galiba yardımla ilgili.
nasıl içim yanıyor.
Özellikle Baran hatırlattı onunla ilgili. SMA hastası bir çocuğumuz varmış. O ne? Doğu. Çocuğumuzun ismi Doğu.
Galiba bir video hazırlamışlar.
Evet, şeyde ekranlarda geçiyor. Desteğimizi yani en azından nedir? Orada zaten bilgiler var.
Bir çevirirsen hep oraya gider.
Yardımcı olabilecek dostlarımız, ulaşabilecek, yardım etmek isteyen dostlarımız da işte çocuklarımız ve ne bileyim büyüklerimiz böyle.
O yüzden virajın içerisinde virajın içine bakman lazım viraj dönerken. Eğer dışa kafanı bir çevirirsen hep oraya gider.
Söylenecek çok şey var ama yani
Duyarsız kalmamak lazım.
Birazdan görüntü gidecek. İzleyicilerden rica edelim burayı screenshot alsınlar telefonlarıyla ki yazıyı hani birdenbire hepsini not edemeyebilirler.
Evet.
aynen.
Fotoğrafını çeksinler gidene kadar.
Aynen. Biz de türkümüze başlayalım o zaman. Alt KJ'de geçerse geçer dediler gene.
Ben şimdi 10 defa kontrol edeceğim. Normalde
Sarardım ben sarardım senin için. Sarar.